Gerizekalı.
Durun lan durun. Gittiler galiba.
Ulan salak.
Ya abicim montaj.
Ala ala Trabzonlular tarafından mı aldın bileti lan?
Ya abi.
Bir de Galatasaray forması giydin oğlum, bizi öldüreceklerdi lan adamlar.
Para. Gözlüğü alalım. Abi bak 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 para.
Salak.
Ulan haydi aldın. Galatasaray gol atınca niye üstünü çıkar diyor.
Ne bileyim emmi, atmosfere kapıldım.
Salak.
Ulan o değil de iyi kalori yaktık ha.
Adamlar WhatsApp gruplarına bizim resmimizi atmışlar. Her yerde bizi arıyorlar.
Ya abi ne bileyim ben, bunlar Fenerbahçelilere kızıyordu. Galatasaray'a böyle yapacaklar ne bileyim.
Neyse hepimiz aynı yerden gitmeyelim. Sağa sola dağılın.
Sen buradan git lan.
Ne yapıyorsun lan burada?
Nasıl buldun lan beni?
Lan yürü lan, burada olmaz lan.
Ne yapıyorsun lan kabuğuna çekilmiş kaplumbağa gibi?
Bu da mı olmadı? Hadi gidelim.
Ee kozalaklar yine bir araya geldik.
Bir şey diyeceğim. Bizi sanki kimse kovalamıyor gibi.
Buradalar. İnin.
Ya arkadaşlar böyle olmayacak. Hadi maçta buluşalım.
Türkü değil miydi lan o?